Öyle korkulacak falan hiçbir şey yok.
Yok yok, çok eminim.
Evet. Peki o zaman şimdi senin oyunun neymiş? Önce onu bir öğrenelim.
Görelim bakalım.
Görelim.
Üçüncü tur, ikinci oyun. Yılanın batsın.
Ekranları başındaki sevgili izleyicilerimiz oyunun ne olduğunu gördüler. Ben sana şimdi oyunla ilgili bir bilgi vermek istiyorum.
Evet, meraktayım.
Ee, bizim ekip arkadaşları bu kadar zarif, naif bir hanımefendinin çok zorlanmaması gerektiğini düşünerek herhalde gelmiş geçmiş en romantik oyunu senin için seçmişler.
Çok teşekkürler. Sağ olsunlar. Romantik, tam bana uygun.
Romantik. Bayılırım. Salıncakta sallanmayı sever misin?
Severim tabii.
Ah o eski aşk filmlerinde Çamlıca'ya giderlerdi böyle.
Ah ah.
Bak, ah bayılırım.
Siyah beyaz bayılırım.
Bak sana bir orada salıncak yaptık. Buyur geç.
Hemen o zaman koşarak gidelim.
Evet. Bir otur bakalım. Rahat mısın?
Bakalım. Evet, rahatım, evet.
Sevtu ne şanslı kızsın ha. En kolay oyunda sana geldi değil mi?
Gerçekten.
Salıncakta sallanma. Miden bulanır mı böyle sallanınca falan?
Yo, bulanmaz.
Ha tamam iyi o zaman. Seni salıncakta sallayacağım. Hızlı sallarsam da sen şarkıyı okumaya devam edeceksin.
Siz mi sağlayacaksınız?
Ha ben sallayacağım.
Aa, güzel, tamam.
Sen ama benim ne kadar hızlı sallayabileceğimi bilmiyorsun. Ben buna çalışıyorum.
Ben size güveniyorum.
Peki güzel. O halde bir moral alkışı verelim Sevtu'ya. O halde yarışmamızın en önemli ve ilk kuralını sana hatırlatmam gerekiyor.
Evet.
Her ne olursa olsun, başına ne gelirse gelsin, asla ama asla şarkıyı kesmek yok. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O halde hanımlar beyler, Sevtu için imkansız karaoke sizlerin alkışlarıyla başlıyor.
İmkansız karaoke başla.
Sardı korkular, gelecek yıllar. Düşündüm sensiz nasıl yaşanacaklar. Gözlerimde canlanınca yaptığın haksızlıklar. Güçlendim. Her şey bambaşka olacak. Döndüm bak. Geldin şimdi. Bugünü aslında nasıl sabırla bekledim de. Seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek, geçmişi senden geri almak bütün ümidimdi, olmaz artık. Aa, kapı açık, arkanı dönme çık. İstenmiyorsun artık. Bir zamanlar sen de bana acımadın. Yalnız kaldım, çok zor. O yaşadım, yaşıyorum. Başım yukarıda meydan okuyorum hayata ve sana. Gönlüm doluyor aşkla, barıştım bak hayatla. Başladım yaşamaya.
Şimdi gel de gör beni, bambaşka biri. Topladım dağılan kalbimin her köşesini. Ardından ağlayan o zavallı kız nerede şimdi? Gel gör beni. Hayır! Sevgimi, her şeyimi bugün aldın, hayır. Gel gör beni. Kalbim doluyor aşkla, barıştım bak hayata, başladım yaşamaya. La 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 la. Hey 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 hey. La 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 la. La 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 la. Hey, hey, hey. Şimdi gel de gör beni, bambaşka biri. Topladım dağılan kalbimin her köşesini. Ardından ağlayan o zavallı kız nerede şimdi? Gel gör beni. Sevenlere vereceğim sevgimi, her şeyimi Allah'ım sana geliyorum. Yılanlar var! Bu yılanlar duyuyor mu beni? Barıştım bak hayatla, başladım yaşamaya. Hey hey. La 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 la. Hayır. La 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 la. Hayır.
Hayır! La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. İrfan kurtar! Ay kurtar!